Sevgili boğa burçları ve yükselen burcu boğalar, bir dolunay deneyimledik. Yay dolunayı. Normalde dolunaylar negatif, böyle baskın bir enerji ortaya çıkarırken bu dolunayın altında Jüpiter teması var. Yay eğlenceli bir burçtur. Eğitimler, seyahatler, inançla ilgili konular. İkizler de zaten Merkür konuları iletişimin çok hızlanacağı bir süreci işaret etmekte. Bu videoları seyreden Boğa burcu arkadaşlarıma da öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bana yaptığınız yorumlar, bir samimi düşünceleriniz benim için çok anlamlı. Çünkü sonuçta bizler burada bir ruhsal tekamül yolunda ilerliyoruz. En yakın ruhsal tekamül yolundaki arkadaşlarımız annelerimiz, babalarımız, kardeşlerimiz ve yakın arkadaşlarımız. Doğal olarak bu deneyim alanında hep beraber bilgelikle yol alıyoruz. Onun için yorumlarınız, katkılarınız benim için çok değerli. Bu ruhsal arkadaşlıkta hep beraber yol aldığım için de bu kanalı da çok önemsiyorum. Umarım ki söylediğimiz her türlü olumlu etki, olumlular bir farkındalıklı bir bilinç yaratarak bereketi de, şansı da, sağlığı da her ne isteniyorsa kucaklamanız yönünde niyet koyarak da başlıyorum. Şimdi boğa burçları normalde bu oluşum kendilerinin hem kişilikleriyle ilgili de alanları değiştirecekleri ve maddi kaynaklar açısından da şanslı burçlar arasındalar. Tamam, bu tutulma ve Jüpiter'in İkizler Burcu'na geçmesi, işte ikizler, terazi, kovalar şanslı, koçlar tabii ki yaylar, aslanlar şanslı ama boğalar da şanslı. Boğalar da zaten 10. evdeki o Plüton'un kova etkisi kariyer alanına dair tüm bilinçleri, tüm bilinç oluşumlarını değiştirecek. Daha kendi değerlerini de bildikleri, kendi güven alanları bir oluşum oluyor ya iş ya da özel hayatta, ama benim hayatım nerede? Ben bundan sonraki hayatımı böyle mi yaşayacağım? Sonuçta kendi güven alanlarıyla da ilgili sahalarını sorguladıkları ve o yönde de oluşumları sergiledikleri, dönüşümlerini de yaptıkları bir süreç. Yani düşüncede kalmayacak boğaların bu tutumu. Eğer bir kariyer alanındalarsa, bir evlilik alanındalarsa, bir ilişkiler ağındaysa da güvenli olmadıkları noktada o Güneş-Plüto açısı onları güçlü bir şekilde ne istediğini bilen, bu yönde de adım atan bir noktaya iletecek. Kariyer alanında da Artık boğalar daha öne çıktığı, ne istediğini bildiği o noktalarda da adımlar attıkları bir sürece adım atıyorlar. Güneş ikizlere geçtiği bu noktada zaten maddi kaynaklar evinin hareketlendiği bir süreç. Kazançlarını zaten Jüpiter Boğa'da kazançların arttığı bir dönem. Birçok boğanın kesinlikle maddi olarak kaynakları artmıştır. Yeni evlenen boğalar eşle ilgili gelirlerini arttırmıştır. Şimdi artan gelirlerinin de devam ederek yine artışın olacağı bir süreç. Burada Ay Mars karşıtlığı, Mars zaten Koç'ta ve sizin bilinçaltınızı değiştiriyor. Doğal olarak bu dönüşüm, kendinizi güven alanında tutmakla ilgili sahada bilinçaltında ruhsal olarak da yoruluyorsunuz. Belki birçok boğa baş ağrısı çekiyor olabilir, birkaç gün iyidir ama sorunlar üst üste geldiğinde bir zihinsel olarak mücadele etmesi gereken bir noktadadır. Çünkü boğa bırakmayacak onu orada, çözüme odaklanacak. Çözüm noktasında o düşüncelerde zihin yapısını bir noktada yorabilir. Burada duygusal kararlara bu dolunayın etkisiyle de önümüzde zaten Jüpiter ikizlere geçerken, zaten Jüpiter boğadan geçerken o yüksek derece, Jüpiter şu an dolunay etkisinde 29 derecede ikizlere geçti. Ama geçerken de herkesin karmik olarak maddi manevi hak edişlerini de serperek, sonuçta bunun da zamanı hemen olmasa da zamana yayılacak. Çünkü ilahi sistemde her oluşun, her bir hareketin bir bütüne bir katkısı ve anlamı var. Tek kişiye yönelik bir hareket birçok kişiyi etkileyebiliyor. Bu karmik hak edişlerin de alınacağı ve hayatlara yansıyacağı bir süreci işaret etmekte. Burada Ay Mars özelliği kendi kulvarında yürüyen boğalar belki kendi sahasında hiç problem yok ama karşıdan gelen bir takım eylemlere maruz kalabilirler. Duygusal olarak anne olabilir, kaynana olabilir, kardeş olabilir, arkadaşlar olabilir ya da iş hayatından da kaynaklanan kadın figürleriyle ilgili bir takım problemler zihin yapılarını değiştirmekte, eylemlerini değiştirmek adına bir dönüşüm enerjisi verebilir. Bu Güneş-Venüs kavuşumu zaten kişiliği daha boğalar konforuna düşkündür. Belki kendilerine daha önem verdikleri, kendilerini güzelleştirdikleri, kendilerine alışveriş yaptıkları bir sürece de adım atılacak, güzelleşecek doğalar. Çünkü altında Venüs var.
Venüs Ay karşıtlığı burada dediğim gibi sevgi ilişkilerine dair duygusal noktaları toparlama ve kontrol etmekle ilgili seviyorum ama ne kadar seviyorum bir ilişkideyseniz, bir evlilikte ne kadar değerim var ya da işte kardeş ve anne kaynana, işte görümce gibi belki kadınlarla ilgili ilişkilerin duygusal olarak sorgulandığı bir süreç. Burada zaten Venüs-Jüpiter kavuşumu var. Kazançlarınızı alıyorsunuz, güzelleşiyorsunuz. Kendinize ait değerle ilgili güven alanlarında yer alıyorsunuz. Buradaki zaten Satürn balıkta hepimizi dövüyor karmik olarak. Ama bunun karşılığını da olumlu olarak aldığınız bir sürece adım atıyorsunuz. Neptün Ay 120'li ilahi sistemde o kapıda ne kadar varsanız duayla, tevekkülle, karmik yolda ne kadar iyi adımlar attıysanız bunun ödüllerinizi toplayacağınız bir sürece de adım atıyorsunuz. Hem ruhsal olarak da değiştiğiniz, ruhsal olarak da ivme kazandığınız bir süreç. Evlilik ilişkilerinde de daha sakin, o ilişkiler ortaklık ilişkilerine, evlilik ilişkilerine ruhsal olarak geliştikçe de daha rahat akacağınız bir süreç. Arkadaşlık ilişkilerinde de daha manevi olarak yol alacağınız, çünkü orada 11. evde Hanuman etkisi var, Satürn ve Neptün. Daha ruhsal arkadaşlıklara yönelip daha ruhsal arkadaşlıklarınızla geçireceğiniz zamanlarınızda ruhunuzu şifalandırdığı bir dönem. Yani belki materyalist bir 10 arkadaşla yol alana kadar belki ruhsal bir arkadaşla yürüyeceğiniz bu süreç günlük yaşamın içinde sizin bütün sıkıntılarınızı hafifletebilir. Arkadaşlık yönünden şifalandığınız bir süreç. Kariyer alanında dönüşümleri geçirdiğiniz ve bu kariyer alanından da yeteneklerinizi de topladığınız bir süreç. Bazı boğalar materyalisttir, çok esnemez belki bizim hava burçları gibi ama eğitimler almayla ilgili bir niyetleri varsa alabilirler. Şanslı etkiler mevcut. Bir takım boğaların tatille ilgili, yurt dışı seyahatleriyle ilgili planları olabilir. Burada şanslı etkiler mevcut. Ortaklık ilişkilerinden kazançlar var. Bu noktada bir ortak ilişkide yol alıyorsa boğalar kişiliğini gösterebileceği olumlu bir sürece de adım atıyorlar. Umarım ki süreçler olumlu olur. Bir de kart çekelim boğaya ait. Tek kart. <laughs> Hemen.
Sevgili boğalar, mesaj nedir? Evet. <clears throat> Buradaki en önemli nokta Merkür Boğa'da daha sakin, zaten akıllı kararlar verdiğiniz bir süreç. Jüpiter ikizlere geçtiğinde zaten bu yay dolunayın etkisi de iletişim. Etrafınızda, yakın çevreniz olabilir, kariyer alanında olabilir. Burada Jüpiter ikizlerde birçok haberler ortada dönecek. Kariyer alanınızda da olabilir, yakın çevrenizde. Her duyduğunuza inanmayın. Manipülasyonların çok yoğun olduğu bir dönem bu dönem. Siz de zaten Merkür Boğa'da Koç'tan çıktı. O iletişimi süzüp, çünkü Boğa sabit bu burçtur. Her ailede bir çocuk bir sabitleyici çengel etkisiyle dünyaya gelir. Her iş yerinde boğanın o sabit materyalist bakış açısı gereklidir. Her iş yerinde de vardır. Doğal olarak boğaların bulunduğu kariyer, ev, ilişkilerde o Jüpiter'in ikizlerdeki karmakarışık iletişim, asparagas haberler, manipülasyonların süzgeçten geçireceği, onu da böyle daha sabit bir noktaya tutabileceğiniz bir dönemi işaret etmekte. Yani eş, akraba, kardeş, kariyer alanında gelen her haberi bir durun, daha bir sağduyuyla bakın. Her söylenene de inanmayın. Sizi de manipülasyona çekmek isteyen kişilere karşı da dediğim gibi arkadaş çevresi çok yoğunlaşabilir ama seçtiğiniz orada Hanuman desteği var. Ruhsal arkadaşlarla paylaşmanız daha önemli. Manipülasyonlara karşı dikkat edilmesi gereken bir süreç. Şifa olsun. Bolluk, bereket, kazançlar ülkemin her bir kişisine, her bir aileye, güzel boğalara da yansısın. Şifa olsun.